Gıda güvenliği sorumluluklarımızı bilmeliyiz adlı köşe yazısı. Yazan, NURTEN SIRMA, Gıda Güvenliği Denetim Uzmanı. Manisa'da yaşanan salamura zeytin skandalı, gıda güvenliği konusunda ne kadar dikkatli olmamız gerektiğini bir kez daha hatırlattı. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın Twitter hesabından yapılan açıklamaya göre, salamura zeytinin insan sağlığına uygun olmayan şekilde sepetlenmesine dair ortaya çıkan görüntüler üzerine ciddi önlemler alındı. İlgili işletme faaliyetten men edilerek, işletme sahibi ve çalışanı hakkında suç duyurusunda bulunuldu. Ancak bu olayın temelinde yatan problem, gıda işletmelerinin sorumluluklarını ne denli ciddiye aldığı ile ilgili. Gıda işletmeleri, toplum sağlığını korumak adına büyük bir sorumluluk taşırlar. Ürettikleri ve sattıkları gıdaların insan sağlığına zarar vermemesi için gerekli tüm önlemleri almalı ve denetimleri titizlikle uygulamalıdırlar. Ancak ne yazık ki, bazı işletmeler bu önemli görevi ihmal ediyor ve insan sağlığını hiçe sayarak kar amacı güdüyorlar. Bu tür düşüncesiz ve sorumsuz davranışlar, toplum sağlığını tehdit eden ciddi sonuçlar doğurabiliyor. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın konuya ilişkin yaptığı açıklamada da belirtildiği gibi, salamura zeytinin insan sağlığına uygun olmayan şekilde sepetlenmesi işletmenin kapatılmasına ve yasal yaptırımların uygulanmasına sebep oldu. Ancak bu tür olayların meydana gelmesini engellemek için daha etkin denetim mekanizmalarının kurulması ve cezaların caydırıcı nitelikte olması gerekmektedir. İşletme sahiplerinin, çalışanların ve denetim görevlilerinin gıda güvenliği konusunda sürekli eğitimden geçmeleri sağlanmalıdır. Bu olay aynı zamanda sosyal medyanın gücünü de bir kez daha göstermiştir. Görüntülerin sosyal medyada yayılmasıyla birlikte olay hızla gündeme gelmiş ve yetkililer tarafından hızlı bir şekilde müdahale edilmiştir. Ancak sosyal medyanın gücü sadece olumsuz olayları ifşa etmekle sınırlı kalmamalı, aynı zamanda bilinçlendirme ve farkındalık yaratma amacıyla da kullanılmalıdır. Gıda güvenliği konusunda alınacak her türlü tedbir, geleceğimizi ve sağlığımızı korumak adına atılmış değerli bir adım olacaktır. Unutmayalım ki, gıda güvenliği sadece bir haktır, aynı zamanda bir gerekliliktir. Gıda güvenliği, her bireyin sağlığı için son derece önemli bir konudur. Gıdaların üretiminden tüketimine kadar her aşamada uyulması gereken belirli şartlar vardır ve bu şartlar, yasal mevzuatlarla belirlenir. Ülkemizde de bu konuya yönelik çeşitli kanunlar ve yönetmelikler bulunmaktadır. Bu yazıda 5996 sayılı Veteriner Hizmetleri, Bitki Sağlığı, Gıda ve Yem Kanunu'na göre gıda işletmecilerinin sorumluluklarına ve gıda güvenliği ile ilgili diğer önemli mevzuatlara değineceğiz.
Gıda işletmecileri, kendi faaliyet alanlarının her aşamasında ilgili mevzuatta belirtilen şartları sağlamak ve bunu doğrulamakla yükümlüdürler. Ürettikleri, işledikleri, ithal ettikleri veya dağıttıkları ürünlerin gıda ve yem güvenilirliği şartlarına uymadığını düşündükleri veya makul gerekçeleri olduğu durumlarda, ürünleri hemen toplatmak ve bakanlığı bilgilendirmek zorundadırlar. Ayrıca tüketiciyi veya kullanıcıyı bilgilendirmek ve gerektiğinde ürünü iade etmek gibi tedbirleri almak da sorumlulukları arasındadır. Piyasaya arz edilecek gıda ve yemlerden onay alınması zorunlu olanlar, bakanlıkça belirlenir ve ürün sahibi bu onay için talep edilen bilgi ve belgeleri sunmakla yükümlüdür. Bu kapsamda bakanlık resmi kontrolleri yapar ve gıda işletmeleri ile ilgili kayıtları tutar. Gıda işletmecileri ayrıca istenen kayıtları güncel tutmak ve gerektiğinde bakanlığa sunmakla yükümlüdür. Bu kayıtlar arasında işletme onayı veya kaydına ilişkin belgeler, tehlike analizi ve kritik kontrol noktaları ilkelerine dayanan gıda ve yem güvenilirliği sistemlerine ilişkin prosedürler ve güncel kayıtlar gibi önemli bilgiler bulunmaktadır. Gıda güvenliğinin sağlanması için aynı zamanda gıda mevzuatı da büyük bir öneme sahiptir. Gıda mevzuatı, gıda maddelerinin taşıması gereken asgari kalite ve hijyen kriterlerini belirleyen bir kurallar dizisidir. Gıda mevzuatının hazırlanmasındaki temel amaç, gıda güvenliğinin sağlanarak tüketicinin korunmasıdır. Gıda mevzuatı kapsamında, Türk Gıda Kodeksi etiketleme yönetmeliği de önemli bir yere sahiptir. Bu yönetmelik, gıdaların etiketlenmesiyle ilgili genel ve belirli özel kuralları düzenler. Gıda işletmecileri, ürünlerin etiketlerinde zorunlu etiket bilgilerinin bulunmasını ve doğruluğunu sağlamakla sorumludurlar. Ayrıca hazır ambalajlı gıdaların piyasaya arzında da etiketleme kurallarına dikkat etmek zorundadırlar. Tüm bu mevzuatlar, gıda işletmecilerinin ve tüketicilerin sağlığını korumak ve güvenli gıda tüketimini sağlamak amacıyla hayati öneme sahiptir. Bu nedenle, işletmeciler olarak bu sorumluluklarımızı bilmeli ve eksiksiz bir şekilde yerine getirmeliyiz. Ayrıca tüketiciler olarak da satın aldığımız ürünlerin etiketlerini dikkatlice okuyarak ve güvenilir kaynaklardan alışveriş yaparak kendi sağlığımızı da koruyabiliriz. Unutmayalım ki, gıda güvenliği hepimizin ortak sorumluluğudur. Manisa'da yaşanan salamura zeytin skandalı, gıda güvenliği konusunda kamuoyunu bir kez daha harekete geçirdi. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın yaptığı açıklamaya göre, insan sağlığına uygun olmayan şekilde sepetlenen zeytinler nedeniyle ilgili işletme faaliyetten men edildi ve işletme sahibiyle çalışan hakkında suç duyurusunda bulunuldu. Ancak bu olay, gıda işletmelerinin sorumluluklarını göz ardı etmenin ne denli ciddi sonuçlar doğurabileceğinin de bir göstergesi oldu.
Gıda işletmeleri, toplum sağlığını korumak adına büyük bir sorumluluk taşırlar. Ürettikleri ve sattıkları gıdaların insan sağlığına zarar vermemesi için gerekli önlemleri almak zorundadırlar. Ancak maalesef bazı işletmeler, kar hırsıyla insan sağlığını riske atabilecek düşüncesiz davranışlar sergileyebiliyorlar. Bu tür olaylar, gıda güvenliği konusundaki hassasiyetin artırılması gerektiğini bir kez daha gösteriyor. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın olaya